Değerli gıdacılar, tekrar bir Anuga fuarındayız. Biliyorsunuz Anuga fuarı dünyada önemli fuarlardan bir tanesi. Bugün peynir bölümünden başlamak istedim. Biliyorsunuz ki son yıllarda bizim etnik pazarda en büyüyen bölüm kahvaltılık bölümleri. Kahvaltılıkta da en önemli ürün peynir. Bu anlamda peynir bölümünde başladım. İnsanlar neler yapıyorlar orada görebiliriz. Peynirin bin bir çeşitleri gördüğünüz gibi. Şöyle. Çeşitler farklı farklı. Türk etnik pazarında halen daha dolapta süt ve süt ürünleri çeşitleri ulusal marketlere nazaran çok çok zayıf olduğunu söylemek lazım. Neden? Çünkü herkes birbirini kopyalıyor. Birbirini kopyaladığı için de bir değişim fazla olmuyor. Gerçi son senelerde Türkiye kökenli markaların gelmesiyle beraber bir canlanma oldu atıştırmalık ürünlerde, peynir bölümünde. Ama peynir bölümü Alman marketlere, Fransız, Belçika, Hollanda marketlerine, ulusal marketlere gittiğiniz zaman yüzlerce çeşit görebiliyorsunuz. Bizim marketlerimizde çeşit maalesef ve maalesef çok az. O anlamda özellikle peynir bölümüne gelecekte çalışmamız gerekiyor. Yeni nesil daha çok peynir tüketiyor. Bunlar önemli. Bunun yanında şunu da söyleyelim. Son 5 sene ile gelecek 5 sene içerisinde, özellikle önümüzdeki 5 sene içerisinde ciddi bir müşteri kitlesi değişimi olacak. Bunu dikkate alarak iş yapmamız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Dodoni biliyorsunuz sektörün büyük Yunan firmalarından. Şöyle güzel bir stand yapmış. Çeşitlerini de şuradan görebiliriz. İçeri gireyim. Bizim marketlerimizde çok az çeşidi var. Ama aslında çok çeşit var gördüğünüz gibi. Şöyle. Standı da çok güzel yapmışlar. Şöyle devam edelim.
Yine bir Yunan firması. Firmaların ismini gösteriyorum ki ilgi olan internetten de görebilir. Görüyorsunuz. Yine bir Yunan firması. Farklı farklı çeşitleri var gördüğünüz gibi. Şuradan çeşitlere bakabilirsiniz. Şöyle. Devam edelim. Sol taraf İspanyol'dan önce şurada Arap bölümü gördüm. Solda da Gazi. Gazi'yi de çekelim. Şöyle. Gazi her sene olduğu gibi yine büyük bir standı var. Şöyle bakalım. Yeni çeşitler çıkarmışlar mı? Onlara bakalım. %100 Pflanzliches Genuss diye ürünleri var. Gördüğünüz gibi şöyle çeşitleri de görmüş olalım. Grill case'ları şöyle. Yine fuarda büyük bir yer. Çeşitlerine de bakalım. Kolay gelsin. Şöyle. Hellim peynirini bu kadar büyük görmemiştim. Marketlerde yok. Gastronomi için herhalde. Çeşitleri tekrar şöyle çekelim. Şuradan bayağı büyük. Şuradan da devam edelim. İleride soldan gidelim. Bizim sektör için özellikle Avrupa'da ürün yaptırmak için Portekiz, Yunanistan, İtalya, İspanya önemli üreticilerin olduğu yerler ve bizim damak tadımıza da uygun şekilde ürün üretebiliriz o yerlerde, bu ülkelerde. Onu söyleyelim. Şöyle bir peynirin gördüğünüz gibi farklı farklı renklerde. Acılı peynir herhalde bu. Şeyinde gördüğünüz gibi acılı peynir de var. Farklı peynirler. Şuradan devam edeyim. İspanyollar kaşar peynir konusunda çok iyi zaten biliniyor. Şöyle. Dönem dönem ülkelerinizde olan, Avrupa'nın ülkelerinde olan farklı İspanyol ürünlerini de bakmak gerekiyor. Çeşit olarak Hollanda peyniri gördüğünüz gibi. Baya büyük. Şöyle.
Görüyorsunuz peynirler farklı farklı. Evet, yani çeşit çok. Bizim marketlerimizde de artık markalar çeşite çalışmalı. Mesela bu ürünler Alman yerlerinde de var. Görüyorsunuz karışık çeşit ürün. Farklı farklı. Metroda satılıyor bu ürünler. Yeni nesil için ürün konusunda çalışma yapmanız lazım dedim. Bence bu ürünler yeni nesil için önemli. Şöyle. Yağ üreticisi tereyağı. Gördüğünüz gibi 1001 çeşit tereyağı var. Bizim marketlerimizde 2 çeşit tereyağı var. Yani şöyle bakalım burada ne varmış. Yine farklı farklı. Bu galiba Bulgaristan'daki fabrika, markalar da üretiyorlar gördüğünüz gibi. Suntat'ı da üretim yapıyorlarmış. Şöyle bir sürü markalar var. İngilizlere gerek yok. Şöyle devam edelim. Şu ürün çocuklar için bence bizim sektörde de olması gereken ürün. Bazı markalarım var. Bilinen marka zaten biliyorsunuz. İrland. Şöyle Kerrygold bildiğiniz bir marka. Bu anlamda. Yaylayı çekeyim. Yayla da biliyorsunuz Avrupa'da doğmuş bir marka. Avrupa'da doğmuş markalarımızın böyle güzel standları olması önemli. Çeşitlere de bakalım. Mesela çilekli ayranı burada görüyorum ilk defa. Köy ayranı, diğer ayranlar, kadayıflardan tutun diğer hepsi var. Şöyle dolaşalım bakalım neler var başka. Bayağı büyük bir stand. Gördüğünüz gibi güzel yapmışlar. Şöyle. Mangal sucuk var. Mangal sucuk son zamanlarda çıkan bir ürün. Gördüğünüz gibi. Marketler bu anlamda dönem dönem markaların internet sayfalarına girip hangi çeşitlerin yeni çıktığını oradan da öğrenebilir. Onu da söyleyelim. Şöyle devam edelim. Bir et bölümünü çekmek istiyorum. Çeşit olarak neler var diye. Tekrar bir gözden geçirelim. Gördüğünüz gibi klasik yayla ürünleri.
Mangal sucuk dediğim bu ürün. Bu da önemli. Şey yapalım. Lokma sucuk gördüğünüz gibi. Farklı farklı ürünler. Bunları dönem dönem internet sayfalarından öğrenebilirsiniz. Şu peynir de köy peyniri. Farklı bir peynir. Ben bunu denedim. Tavsiye ederim. Labneler, diğerleri. Şekerli yoğurt. Kefir de varmış. Ben ilk defa görüyorum. Onu da söyleyeyim. Marketlerde görmedim. Diğerleri. Ve buradan devam edelim. Avrupa'da doğmuş Türk markalarımız önemli bu anlamda. Burada tekrar bir dolap daha var. Çeşitleri görebilmek için. Şöyle. Buradan devam edelim. Polonya, Yunan fetalar. Yunan peynirlerinde bin bir çeşit var. Bizim de aslında Türkiye'de bin bir çeşit peynirimiz var. Ama nedense bir türlü cesaret edip farklı peynirlere, farklı ürünlere girilmiyor. Bu üzücü bir şey. Çünkü yeni nesil değişiyor, nesil değişiyor ve yeni neslin acilen yeni nesil için ufak gramajlar ve farklı ürünler çıkarmamız gerekiyor. <coughs> Burası da gördüğünüz gibi farklı bir peynir bölümü. Mesela şu şekilde 3 ayrı ürünü farklı lezzette bir şeye koymuşlar. Bunlar da ilginç. Gördüğünüz gibi aşağıda çeşitleri görüyorsunuz. Markayı da buradan izleyebilirsiniz. Böyle başka bir firma. Naturfood firması da burada. Naturfood firması biliyorsunuz. Naturfood firması da Almanya'da doğmuş bir firma. Burada çeşitleri var. Ahinur markasının süt ve süt ürünleri aynı şekilde et ve et ürünleri de var. Bu anlamda Ahinur, Yörükoğlu katalogları da çekeyim ben size çeşitlerini görebilmeniz için. Buradan dediğim gibi Avrupa'da doğmuş markalarımız çok değerli, önemli. Daha çok değer vermemiz gerekiyor. Burada da çeşitleri görebilirsiniz. Şu şekilde. Dolaptan da çekeyim. Kolay gelsin.
Şöyle çeşitleri de buradan görebilirsiniz. Et ve et ürünleri de var tabii ki çeşitler olarak. Şöyle çekelim. Güzel bir tasarım olmuş. Şöyle de. Evet, dediğim gibi Avrupa'da doğmuş markalarımız çok önemli. Deneyebiliyorsunuz da bu anlamda. Devam edelim. Tek Süt Türkiye'den. Yine başka bir firma. Yani şu peynirin güzelliğine bakar mısınız? Yani süper bir şey. Özel olduğu belli. Yani biz de artık Türkiye'de bence çok özel peynirler var. Kars'ta olsun, Denizli'de olsun. Bu gibi ürünlerin Avrupa'da da olmasını sağlamamız lazım. Bu anlamda önemli diye düşünüyorum. Karşı tarafa gittim. Devam edelim. Şöyle farklı bir peynir. Kajulu. İçinde kaju var. İlginç. O da güzel. Mac de Blades diye bir tasarımı çok iyi olmuş. Bunu göstermem lazım. Yani şöyle. Devam edelim. Pizza için peynir. Görüyorsunuz mükemmel peynirler. Burada İtalyan ürünleri. Pastırma biliyorsunuz İtalyanlarda da böyle çeşit çok. Devam edelim.
Потому что это нормально, хеле вопрос сомнений.
Hallo.
Толиб кати гап занам кардам.
Das ist Georg. Hi.
Grüß dich.
Hallo.
Kollege aus Berlin.
Ah, wir kennen uns, wir telefonieren. Ich komme vorbei. So, ich zeige euch jetzt arabische Produkte. Gördüğünüz gibi birçok Arap çeşitleri var. Bu anlamda bizim Türk marketlerinde de ciddi şekilde Arap çeşitleri olmasına rağmen dolapta bayağı eksiyiz. O anlamda çeşit üzerine çalışmamız gerekiyor. Şöyle devam edelim. Francia. Herhalde Fransız mı acaba? Yok, İtalyan. Gördüğünüz gibi farklı farklı. Bio ürünler de artık peynirde var. Gördüğünüz gibi. Bio yani organik ürünler dediğimiz Gördüğüm için tekrar dile getireyim. Yani Türkiye Avrupa'nın en büyük organik üreticilerinden ve lakin Avrupa'da doğru düzgün organik işini yapan maalesef toptancılarımız az. Bunun üzerine de çalışmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Çok önemli, gelecekte de önemli ve katma değerli ürün o anlamda önemli. Alo. Görüyorsunuz peynir çeşitlerini. Organik ürünlerin üzerine çalışmamız lazım. Sadece bakliyatta ve diğerlerinde değil, her alanda çalışmamız gerekiyor. Devam edelim. Küflü peynirler. Küflü peynir sektörü de aslında iyi bir sektör. Bizim marketlerimizde bazı markalarım var. Ahinur markasının var. Bildiğim kadarıyla Yörem'in var. Pınar da gördüğünüz gibi Pınar'ı da çekelim. Pınar Türkiye, Avrupa'da çeşitleri var. Şöyle bir çekim yapalım neler var Türkiye'de. Türkiye'de olan birçok ürünü bizim Avrupa'da yok maalesef. Yakında olur diye tahmin ediyorum. Farklı farklı ürünleri var. Şöyle. Avrupa'da satılan ürünler. Bunları biliyoruz zaten. Şöyle. Pınar'ın şu çeşidi de varmış. Ben Avrupa'da görmedim. Örgü de varmış. Herhalde yakında gelir diye tahmin ediyorum. Şöyle. Abi kolay gelsin. Rahatsız etmeyeyim.
Çekim yapıyorsun.
Çekim yapıyorum.
Bekleriz gene, buyur gel.
<laughs> Geleceğim. Kolay gelsin. Şöyle bakalım. Pınar Türkiye'nin değerli markalarından bir tanesi. Avrupa'da ümit ediyorum daha aktif olurlar. Çünkü önemli büyük bir markamız. Evet, Yunanlarda devam edelim. Şöyle. Yine bir Yunan firması görüyorsunuz. Farklı farklı çeşitler. Şöyle. Yine bir Avrupa'da doğmuş markamız. Yörem. Gördüğünüz gibi Yörem'in de güzel bir standı var. Avrupa'da doğan markalarımız çok önemli. Bunu dile getirmemiz gerekiyor. Sağ olsun sektörün önemli yöneticilerinden Bektaş kardeşim de burada. Kolay gelsin, çekim yapıyorum.
Hoş geldin. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çeşitler önemli dediğim gibi. Markalarımız önemli. Avrupa'da doğmuş markalarımız önemli. Bu anlamda devam edelim. Şöyle bakalım farklı neler var daha. Yakında herhalde pişirme de olacak. Hazırlık yapıyorlar. Şöyle bu şekilde devam edeyim ben.
Neler var? Alman sektöründe geçtik. Tereyağı. Hop, geçelim böyle. Şöyle bakıyorsunuz. Bin bir çeşit peynir var. Gördüğünüz gibi. Yani çeşit çalışma konusunda zayıf olduğumuzu her zaman dile getiriyorum. Gerçi son dönemlerde birazcık çeşit çoğalmasına rağmen biz daha çok çeşit üretmeliyiz. Yani daha çok çeşit getirmeliyiz. Bu mutlaka olmalı. Burada da bitireyim. Peynir bölümünü bu şekilde bitirmiş olacağım ama daha birçok marka eksik. Şöyle bir gideyim, belki bulabiliriz markaları. <clears throat> Tekrar Gazi'nin önünden geçiyoruz. Şöyle devam edelim. Ya bin bir çeşit peynirler gördüğünüz gibi. Gastronomi için, marketler için firmayı buradan görebilirsiniz. İlgisi olanlar için. Şöyle içecekler farklı farklı görüyorsunuz. Tasarımlar canlı gördüğünüz gibi. Meyve sularında tasarım canlı olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bu çok önemli. Emmi, İsviçre'nin büyük firması. Şöyle devam edelim. Avustralya ürünleri var. Avustralya bölümü. Pek bizim ürünleri yaramaz. Yunan bölümüne geçelim. Kıbrıs bölümü var. Kıbrıs deyince halloumi tabii ki. Acaba Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de var mı? Merak ettim şimdi. Yunan bölümü. Şöyle dolaşalım. Kuzucuklar. Gördüğünüz gibi dolaplarda çeşit çok. Yani bizim de böyle çeşitlerimiz olması lazım. Yani organikten tutun, light'ından diğerlerine hepsi var. Şöyle devam edelim. Evet. İtalyan peynirleri.
Şöyle Hollanda. Buradan devam edelim. Görüyorsunuz kalıp kalıp peynirler. <laughs> Mükemmel. Şöyle yine bir Yunan firması. Hellomi üreticisi. Görüyorsunuz. Burayı dolaşmıştım. Yani kaç yıl bekletilmiş bilmiyorum ama süper bir peynire benziyor. Evet arkadaşlar, buradan da bitirmek istiyorum. Peynir bölümünü bu şekilde geçelim. Karalis isminde bir marka var yine. Çeşitleri çekelim. Alo. Karşıda gördüğünüz yoğurt koyun yoğurdu. Bizim sektörde koyun yoğurdu satılması gerekiyor. Ama maalesef marketlerde bazı markaların olmasına rağmen marketlerde koyun yoğurdu yok. Onu da dile getirmiş olayım. Görüyorsunuz peyniri. Başka bir lezzet abi. Yani. Evet arkadaşlar, herkese saygı, selamlar, görüşmek üzere.